Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Nisan ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Nisan ayı sizin adınıza yılın önemli bir ayı olacak. Bu ay burcunuzda doğacak bir yeni ay ve karşıt burcunuzda meydana gelecek bir dolunay. Aynı zamanda da ay tutulması var. Dolayısıyla yaşamınızda bazı önemli kararlar alabileceğiniz, değişimler yaşayabileceğiniz bir süreçtesiniz. Evet, bakıyoruz ayın ilk haftasında ay dolunay fazında olacak. 4 Nisan'da Terazi burcunun 14 derecesinde ay tutulması var. Bu tutulma etkilerini uzun vadeli hissedeceğiz. Yani bu ay yoğun olarak karşınıza çıkabilecek bazı etkiler olsa bile bir ay sonrası ve özellikle Temmuz ayı da yine bu ay tutulmasının etkilerini hissedebileceğiniz dönemler olacak. İlişkileriniz alanında önemli kararlar verebilirsiniz. Yeni başlangıçlar olabilir, dönüşümler, değişimler olabilir. Evlilik kararı alabilirsiniz ya da iş ortaklığı kurabilirsiniz. Veya bu alanlarda bazı dönüşümler, değişimler söz konusu olabilir. Evet, gezegeniniz Mars ay boyunca Boğa burcunda olacak. Yani enerjiniz biraz para konularına yönelecek bu ay. Bu alanlarda daha fazla mücadele etmeniz gerekebilir. Ayın ilk yarısında iletişim gezegenimiz Merkür sizin burcunuzda. Dolayısıyla iletişim gücünüz oldukça yüksek. Zihinsel olarak çok aktif olabilirsiniz. Özellikle ticari konularda, eğitim gibi, seyahat gibi kavramlarda Merkür burada yaşamınızı biraz daha hareketlendirebilir. Ayın özellikle ikisi Güneşli Jüpiter'in üçgen açısı nedeniyle oldukça verimli bir gün sizin adınıza değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra tutulma enerjileriyle beraber 4-7 Nisan arası da oldukça gündeminizin yoğun olabileceğini söyleyebilirim. Bazı sürpriz kavramlar da karşınıza çıkabilir bu dönemde. Ayın 8'inden itibaren Jüpiter'in retro hareketi bitiyor. İleri harekete dönüyor. Dolayısıyla artık Jüpiter'den daha fazla destek alacaksınız. Şanslı enerjileri yaşamınızda daha fazla yer alacak sevgili koçlar. Evet, ayın 11'inden sonra Venüs ikizlere geçiyor. Venüs ikizlerdeyken özellikle yakın çevre ilişkileriniz, sosyal ilişkileriniz biraz canlanabilir. Bu dönemde belki akrabalara, kardeşlere daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Keyifli seyahat imkanları da karşınıza çıkabilir. 15'inden itibaren Merkür'ün Boğa burcuna geçmesi artık para konularına daha fazla kafa yormanıza da neden olacak.
Ve yeni ay, ayın 18'inde Koç burcunda bir yeni ay doğuyor. 28 derece Koç burcunda, özellikle burcun son günlerinde doğanlar için bu yeni ay çok daha belirleyici olabilir. Yeni girişimler için, yeni başlangıçlar için yeni ayın enerjilerini değerlendirebilirsiniz. Kendiniz, fiziksel görünümünüz, imajınız, bunlarla da ilgili bazı yenilikler yapmanız, yeni kararlar almanız mümkün. Ayın 20'sinden sonra Güneş Boğa burcuna geçecek ve artık para evinizi aydınlatıyor. Özellikle ayın son haftasında para konularında daha aktif olabileceğinizi söyleyebilirim. Burada güçlü etkiler de var. Yani parasal konularda, maddi konularda sizi destekleyecek önemli yardımlar da alabilirsiniz. İş bağlantıları da yapabilirsiniz. Kendinizi maddi manevi güvende hissetme ihtiyacı artarken bu alanlarda da yapıcı ve kalıcı bazı atılımlarda bulunmanız mümkün olabilir sevgili koçlar. Evet, ayın genel etkileri böyle. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz